Şimdi gideceğimiz firma sizleri bambaşka bir dünyaya sürükleyecek. Büyülü bir dünyanın kapıları sizler için aralanacak, izliyoruz.
Merhaba Genç T V'nin Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Ankara'nın Çankaya ilçesinden sesleniyoruz. Arakna Otomotiv'in konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Hakkı Ünlü bulunmakta. Bakalım bize sektörüyle ilgili ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz? Arakna Otomotiv kimdir? Kaç yıldır bu sektördesiniz Hakkı?
Arakna Otomotiv yeni bir firma ama aslında kişisel, yani şahıs olarak bin dokuz yüz doksan beşten beri otomotiv üzerinde çalışan bir kişiyim.
Hı hı.
Sadece firma ismini değiştirdik Arakna Otomotiv olarak.
Hı hı.
Otomotivi, otomobilleri çok iyi tanıyoruz. Müşterilerimize nasıl hizmet verebileceğimizi, zevkleri nedir onları çok daha iyi tahmin edebiliyoruz.
Hı hı. Peki.
Firmamızın işi araç kaplama.
Hı hı.
Aslında açılımı Arakna Otomotiv Reklam Organizasyon Tasarım ve Makine Şirketi olarak
Hı hı. Devam ediyorsunuz.
devam ediyoruz.
Peki sunduğunuz hizmetler nelerdir?
Sunduğumuz hizmetler araç kaplama.
Hı hı.
Asıl mesleğimiz araç kaplama. Araç kaplamada plasti dip diye ülkemize yeni giren bir ürün var.
Hı hı.
Boya tarzı e, folyo değil, boya gibi e, püskürtme yöntemiyle uygulanabilen bir ürün.
Hı hı.
Bu ürün e, hiçbir şekilde araca zarar vermiyor. İstediğiniz zaman sökülebilme özelliği, su hariç bütün yüzeylere tutunabilen özelliğine sahip.
Hı hı. Hı hı.
Aracınızın e, neresine isterseniz iç, motor, jantı, camı, farıdır, amblemidir, neresine arzu ederseniz ve hangi rengi isterseniz uygulayabiliyoruz.
Hı hı. Dışarıdan araç kaplama alan denildiğinde folyo olarak anlıyorlar.
Evet.
Fakat sizdeki farklı bir sistem.
Evet. Ee, şimdi araç kaplama dediğiniz zaman direkt akla zaten folyo geliyor.
Hı hı.
Ama bu folyo değil. Biraz daha maliyetli, biraz daha işçiliği zor ve titizlik isteyen, yani el becerisi isteyen bir iş.
Hı hı.
Ee, arabayı öncelikle hazırlamamız gerekiyor. Bu aşama bile zor yani. Aracın bize temiz gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Üzerinde ağaç reçinesi, bar reçinesi, zift gibi şeylerin olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Geldikten sonra biz temizliyoruz bu aracı, yıkıyoruz. Yıkamadan sonra dışarıda değil içeride kurumaya alıyoruz.
Hı hı.
Çünkü dışarıda güneşin altında nem yapabiliyor. Bu yani boya sırasında ulaşabilecek en ufak nem veya su boyaya zarar veriyor.
Hı hı.
Uygulamamızı kötüleştiriyor. Yani araç üzerinde kötü bir görüntü olmasına sebep veriyor.
Hı hı.
Bu iki saat içerisinde bir temizlik ve kuruma aşaması var. Ondan sonra aracı biz maskelemeye geçiyoruz. Maskeleme dediğimiz şey de boya veya kaplama yapmayacağımız yüzeyleri kapatıyoruz. Yani zarar görmesini istemediğimiz işte radyatör aksamıdır, aracın içine girebilecek yerleri kapatıyoruz. Maskeliyoruz. Maskeledikten sonra da boya aşamasına geçiyoruz. Bu kaplama, yani plasti dibe. Plasti dibini de uygulama şekli kat kat atmamız gerekiyor. Bu katların da en aşağı beş veya altı kattan oluşması gerekiyor. Bu katları atmamızın sebebi e, malzeme ilk etapta şeffaf bir yüzey oluşturuyor. Her katı attıkça renk kendine gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Yani beşinci altıncı katta yedi sekiz kat atarsak daha da güzel oluyor.
Hı hı. Kendini belli ediyor.
Kendini belli ediyor ve sökülebilirliği daha da kolaylaşıyor. Tabii ki direnci de çoğalıyor böylelikle.
Evet. Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum Hakkı Bey.
Rica ederiz.
Arakna Otomotiv olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık diyoruz.
Sağ olun.
Her zaman bekleriz.
İnşallah. Evet, Genç T V'nin Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Arakna Otomotiv'den şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız ve en değerli olan şeyleriniz arabalarınızın rengini değiştirmek istiyorsanız bir kez de olsun burayı ziyaret edin diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.